Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün çok sorulan o sorulara geldik. Biliyorsunuz ben bir klan açacaktım pazar günü, açamadım aksilikler olduğu için. Ama şimdi açtık arkadaşlar. Klanımıza katılmak istiyorsanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına koyabilirim arkadaşlar. Normalde daha erken açacaktık fakat dolandırıldığımız için açamadık. Ve bu arada 49 claim kabak farm aldım. Yani dolandırılma olayı da şöyle oldu. Bir tane adam var. Adını hatta yazayım şöyle. Bu dolandırdı arkadaşlar bizi şu isim. Şu isim biz dolandırdıktan sonra arkadaşlar bizim iki tane guardımız vardı. Belki biliyorsunuzdur, hatta 3 taneydi. Ben domuzla ineği sattım. Bir tane daha guard aldım. İki guardımız vardı. Yani böyle çok klana katıl falan bir şeyler. Ya ekip kuralım falan bir şey dedi. Ben de inandım, şey yaptım, attım işte. Dolandırıldık. Sonra bir tane daha spawner'ımız vardı. Bizim de 1.5 M paramız vardı. Onu da sattık. Güzel bir tane 49 claim farm aldık. Buraya da zaten spawner'lı olduğu için, spawner yerli olduğu için ben de şu iskelet spawner'ımız var. Onu ben kendim az önce, hatta bugün aldım. Olduğu için arkadaşlar bunu şey yaptık. Buraya dedik ki ben zaten Astra'ya klan açacaktım. Ama dedim ki buranın madem spawner yeri var. Ben dedim ki o zaman bunu buraya yapalım, açalım dedim. Sonra arkadaşlar işte böyle oldu. Buraya açalım falan dedim. Buraya açacağız. Eğer katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Yani eğer çok zengin bir insansanız spawnerlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yani bizim de çok spawnerımız yok yani arkadaşlar. Öyle bir tane var. O da işte şu an, ama para kasarsak alacağım, inanıyorum. Para kasacağız. Bir Berat oyuna girirse eğer kasacağız ama girmediği için hala kasamıyoruz. Yani klanı da daha tam kurmadım ama şu an kimse yok. Sadece ben kendi ve yan hesaplarımla varım. Bir de Berat var. Siz gelirseniz eğer arkadaşlar işte klanı kuracağız ve güzel bir ekip olup klanda tuzak celles diyorum ya. Claim basacağız. Sonra PvP ekibi kuracağız. Her şey yapacağız ama klanımıza gelmek şart. Discord'a gelmek şart. Arkadaşlar bunlar yapın, gelin. Sonra daha parayı belirlemedik ama spawner vermek isterseniz verirsiniz. Hatta şöyle birkaç tane bahsedeyim. Arkadaşlar parayı daha belirlemedim ama belirleyeceğim. Çünkü şu an çok spawner yok. Şimdi 100K diyeceğim, adama çok gelecek. Spawner'ın yok diyecek. Ne boş yapıyorsun diyecek. O yüzden arkadaşlar bizim de şimdilik bir spawner kasmamız lazım. Spawner kastıktan sonra ben patlama. Spawner kastıktan sonra ayarlayacağız. Ama spawner parası da ne bileyim çok da zor değil ama üşeniyorum kasmaya. O yüzden arkadaşlar siz bir dakika, şunu bir kesmeden konuşamam. Tamam. Siz arkadaşlar gelirsiniz, bakarsınız, katılmak isterseniz katılırsınız. Şöyle az önce ben neyden bahsedecektim? Tamam. Şartlardan bahsedecektim. Spawner hiç fark etmez. Domuz, inek, koyun, hiç guardian hiç fark etmez. Getirenler arkadaşlar kapı açma yetkisi olacak.
Sonra normal parayla girenlerin kapı açma yetkisi yok. Sandık açma yetkisi var. Şunları falan kullanma yetkisi var. Buralara örs falan getireceğim zaten. Birazcık daha para kasayım. Fener falan alacağız zaten arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok güzel bir yer yapacağım. Ama klana katılıp şimdi arkadaşlar mesela bu sandıklarda hiçbir şey yok. Bunları kullanın. Alın, satın, şey yapın. Bir dakika. O şeker varmış. Neyse dursun. Bunları alıp kullanırsınız, şey yaparsanız. Ben de zaten buraları boşaltırım. Böyle boş bırakmam. Böyle buralara güzel bir sandık yeri yaparız şöyle. Siz lazım olursa alırsınız, kullanırsınız. Sonra zaten şu şeker kamış farmından şuradan güzel para getiriyor şekerler. Burayı kullanabilirsiniz. Yani burada iksir şeyi varmış ama tabi simyacı çıktıktan sonra hiç de bir önemi kalmadı. Burada ne var? Hiçbir şey yokmuş. Bunlar yün galiba. Kuvars olsa zaten ben böyle bırakmazdım derken hayalet. Şu hayalette bir kesebilirsek arkadaşlar. Ve bundan da 2 barut çıktı. 6 barut. Yani 6 barut iyi para eder arkadaşlar. 600 kalırsa veya o piston. Piston da güzel para eder. O su şişesi, tabela. Evet. Bak buralara hiç bakmamıştım arkadaşlar. Bakın bu sandıklar sizin olarak. Bakın alın, içindeki ne varsa alın. Elmas set çıkarsa eğer bulursanız alın arkadaşlar. Ben detaylı detaylı bakmayacağım. Oo kömür bak. Ben onları vermem ama arkadaşlar. Kömür pahalı bir şey biliyorsunuz. O yüzden bize de lazım oluyor kömür zaten. Ocaklarımız falan her şeyimiz var. Bu ocakları alın, kullanın, şey yapın. İçinde ben her gün doldururum. Bunlar boş galiba. Her gün içlerini kömürle doldururuz. Yani güzel eğleniriz. Oyun falan oynarız. Zaten dolandıracak halim... Yani niye dolandırayım arkadaşlar sizi? Hem zaten dolandırırsam... Gelin arkadaşlar. Dolandırırsam... Mesela siz dolandırdım diyelim. 2 tane guard verdiniz. Ben size 5 tane guard vereyim arkadaşlar. Eğer dolandırırsam. Dolandırmam ama bakın. Benim ekibimden veya diyelim benden başkası dolandırırsa ben karışmam arkadaşlar. Bu konuda kesin olun. Mesela diyecek ki o sen de bu kullanmasın, ben de bu kullandım. Hadi gel ikimiz ortak claim açalım diyecek. Şarjınızı falan vereceksiniz. Sonra dolandırılacaksınız. Beni hiç alakadar etmez arkadaşlar. Siz bu konularda temkinli olun. Eğer benim hesabım çalınır veya hesabıma başkası giriş yaparsa, sizi claim'den atarsa arkadaşlar, buna da bir şey yapamam. Çünkü ben kendim atmam. Zaten hesabımın şifresi çok zor. Bulana vallahi helal olsun. Yani ben kendim atmam. Hesabımda çaldırmam zaten. Ya emin olun dolandırmam. Zaten niye dolandırayım arkadaşlar? Benim için de bir iyi olur. Neden? AFK kalırsınız ben oyunda değilken. Mesela farmlar falan çalışır. Para falan gelir. Ve arkadaşlar kapı açmayı veririm. Fakat şöyle bir şey yapacağım. Sadece bu kat olacak. Üst kat yok. Üst kat neden yok? Çünkü neden yok? Evet. Neden yok? Ben de düşüneyim.
Üst kat neden yok? Evet. Üst kat yok işte arkadaşlar. Ben de biliyorum neden yok. Onu ayarlarız ya. Ben olmadı üst kata bir blok koyarım, orayı kapatırım. Ama kapısı açma yetkisi olan falan arkadaşlar şey yaparlar. Yani katılabilirsiniz isterseniz. Çok ısrar etmiyorum. Katılmak isteyen zaten geçen birisi katılmak istiyorum demişti ama hala cevap veremedim. Çünkü arkadaşlar klanı kurmadım. Şimdi gelecek şey olacak. Ya ben bir giriş 200k, kira 100k. Ve arkadaşlar kira 100k diyor yani. 2 hafta 200k. Zaten o 200k'ya çıkarıyor arkadaşlar. Bizim ucuz olacak. Tabi çok spawner böyle 50-40 tane spawnerımız olursa tabi böyle ucuz olmaz yani. Sonra kapı açma yetkisi olan arkadaşlar gelir bunları satar, şey yapar. Bak burada alınmaz. Bunu da satarız. Yani böyle arkadaşlar gelir buraları falan kullanırlar. Bunları satarsınız. Bakın yani şunlar falan para ediyor. Yani para ediyor ama çok da etmiyor sanırsam. Bilmiyorum. Buralar kemik falan dolu işte arkadaşlar. Alın siz kullanın buraları. Buradaki sandıklar neden yukarıdaymış? Bilmiyorum. Bakın bunları isterseniz birleştirirsiniz, şey yaparsınız. Sonra aşağı arkadaşlar bakın en önemli yere geldik. Burası. Kapı açma yetkisi olan arkadaşların en iyi şey yapabileceği yer. Bakın buralarda sandık var. Buraları doldurursunuz, kullanırsınız, şey yaparsınız. Ben zaten buraya hiç girmiyorum. Ben hiç alt katlara inmiyorum. Buralar arkadaşlar böyle katılanlar böyle şey yapar. Spawner'ı verenler kapı açma yetkisi var. Blok kırma yetkisi, çiftçi yetkisi, çoğu yetki yok. Hatta Clim'den gösterebilirsem veya onun için ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Yani katılmak isteyenler Discord'a gelsin, bana ulaşsınlar. Bu kadar videomuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya like atmazsanız da olur, abone olmazsanız da olur ama bir eksik etmeyin ya arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.